Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gene Brawl Pass alma videosuyla daha birlikte karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizler Brawl Pass alacağız ama arkadaşlar Buster'ı alamayacağız ne yazık ki, yeni karakteri, ama o da belki videosu falan gelir. Evet arkadaşlar, bugün Brawl Pass alacağız ama siz de like atmayı, abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi Brawl Pass'ımızı açmaya başlayalım. yüz altmış dokuz elmasa etkinleştirme. Tabii ki de etkinleştirme. Raccoon Penny'yi alalım. Uy reis be. Yemin ederim harikasın. Buradan Mega'yı açtım. altı ile başladık lan. Hadi bakalım. Ah be. Yıldız gücü çıktı. İlk Mega ile başladık. Bu güç puanlarını veririz arkadaşlar birine. Hızlı ilerliyorum. Evet arkadaşlar. Şey Buster otuzda açıldığı için maalesef onu alamıyoruz. Bunu da belki şeye saklarım arkadaşlar. Hani o otuza gelince yeni karakteri alıyoruz ya, ora, ona falan saklarım bu güç puanlarını. Evet. Kutu açalım. Böyle açıyoruz. Devam et. Hızlı bitebilir bu yani ve bitti. Evet arkadaşlar. Ee, rozet paketten ben gözümü kapattım. Bonnie çıktı mı la? Bir bakacağım arkadaşlar. Şimdi. Yok. Peki Gus'a çıktı mı?
This could get dangerous.
Yok, Gus'a da çıkmamış. Dur. Ha, başka bir şey kaldı mı? Yok. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Maalesef kısa bitti arkadaşlar. Ne yazık ki. Evet arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğlendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye. Bye.